iki bin yirmi iki L G S'de çıkmış geometrik cisimlerle alakalı güzel bir soru çözümü yapacağız. Bu senede benzer bir soru ihtimali var yine arkadaşlar. Bakın burada aslında M E B sizden temel bilgileri bilip bilmediğinizi öğrenmek istiyor. Yaptığı olay şu, hemen soruyu okuyorum. Yukarıda bir ürüne ait dik dairesel silindir şeklindeki konserve kutusu ve bu kutunun açılımı verilmiştir. Bu açılım üzerinde alanı yüz santimetre kare olan mavi karesel bölgenin denildi. Hemen burada duruyorum. Alanı yüz ise bir kenar uzunluğu ondur diyorum ve kenarlarına on yazıyorum. Bunun yan yüzeylere olan uzaklıklarını yazmış ve demiş ki mavi bölgenin kenarları uzaklıkları şekildeki gibi olarak verilmiş demiş. Buna göre bu konserve kutusunun hacmini sormuş bana. Hacim için neye ihtiyacım vardı? Pi çarpı R kare çarpı H'tı. R'yi ve H'ı bulmam gerekiyor. Bunu nereden bulacağım? Bakın arkadaşlar şurası yüksekliktir. on burası, üç burası, üç burası. Dolayısıyla on altı olması gerekiyor buranın uzunluğunun. Sonra geliyorum. Buradaki uzunluk bize neyi veriyor? yedi, on, yedi. Topladığımız zaman yirmi dört yapıyor burası. Bu uzunluk aynı zamanda dairenin çevresiydi. İşte oradan da R'yi bulacağım. Yani iki pi r eşittir yirmi dörtten, iki çarpı üç çarpı r eşittir yirmi dörtten. Buradan da altı r yirmi dörde eşittir. Yani r eşittir dört olmuş olur. Yüksekliğimiz de on altı olmuş oldu. Dolayısıyla buradan hemen pi üçtü. R karede dördün karesi çarpı on altı şeklinde, yani on altı çarpı on altı çarpı üç gelir. iki yüz elli altı çarpı üçten de doğru cevabımız Ceyhan olur. Tekrar söylüyorum, temel bilgileri bilmeniz bu tarz soruları çözmenize yeterlidir. Üst düzey beceri ölçmüyor gördüğünüz gibi. Temel düzeydeki bilgilerle çok rahat yapabiliyorsunuz. Bu ve benzeri soru çözümleriyle L G S hazırlığına devam etmek istiyorsanız beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.